Arkadaşlar bugün yepyeni Huggy Wuggy animasyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı sakın unutmayın. Bakın bunları mutlaka yapın. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk animasyonumuz başladı. Şu an gördüğünüz gibi Huggy Wuggy küçük bir kızla oyun oynuyor. Bakın arkadaşlar, Huggy Wuggy de çok küçük. Küçük kız da küçük. Şu an denizde oyun oynuyorlar. Bakın kumsalda oyun oynuyorlar. Beraber vakit geçiriyorlar böyle. Bakın beraber yürüyüş yapıyorlar, geziyorlar, eğleniyorlar. Ve alışveriş merkezine gidiyorlar. Bakın burası alışveriş merkezi. Aa, burada bir tane çocukla bir tane kız var. Aa, bunlar sevgililer. Aa, Huggy Wuggy ile küçük kız da geldi buraya. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Animasyonu sonuna kadar izlemeyi mutlaka unutmayın. Bakın o geziyorlar, tozuyorlar. Aa, kız da erkek de burada. Kesin bir şeyler olacak ama neler olacağını çok merak ediyorum. Aa, bakın atıştırmalık almışlar, mısır gevreği. Mısır gevreği almışlar arkadaşlar. Huggy Wuggy ve küçük kız çok mutlu. Ama bir dakika. Aa arkadaşlar, gördünüz mü? Mısır gevreğinin içinde kurt vardı. Olamaz. Kesin zehirli yiyecek yediler arkadaşlar. Huggy Wuggy ve küçük kız zehirli bir yiyecek yedi. Bakalım neler olacak şimdi, çok merak ediyorum. Mısır gevreği zehirliydi çünkü. Şimdi uyuma vakti, uyuyorlar ikisi de. Ama bir şeyler olacak mutlaka. Bakın gördünüz mü? Ben dedim size bir şeyler olacak diye. Bakın. Huggy Wuggy'ye bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Evet. Huggy Wuggy canavara dönüştü şu anda. Küçük kız ondan artık korkuyor. Arkadaşlar Huggy Wuggy trene dönüştü bakın. Olamaz. Zarar verecek herkese şimdi. Hep o mısır gevreğinin içindeki şeyden, böcekten dolayı oldu arkadaşlar. İçine bir böcek vardı onun.
Oh no. No!
Bakın artık Huggy Wuggy durdurulmaz bir canavar oldu. Küçük kız da ondan kaçıyor. Arkadaşlar Huggy Wuggy bir tren eater'a dönüştü hatta. Tren eater oldu bakın. İnanılmaz tren gibi bir şey oldu böyle. Bakın insanlara saldırıyor, şehre saldırıyor arkadaşlar. Küçük kız artık ondan kaçıyor. Her şeye saldırıyor, şehre saldırıyor bakın. Kimse artık Huggy Wuggy'yi durduramayacak. Şuna bakın, canavara dönüştü arkadaşlar. O zehirli yiyecek yüzünden. Bakın kız Huggy Wuggy ile konuşuyor.
Bakalım Huggy Wuggy eski haline dönüşecek mi? Aa, eskiyi hatırladı Huggy Wuggy. Eski anılarını hatırlıyor şu anda yavaş yavaş. Bakalım eski haline dönecek mi Huggy Wuggy? Eskiden bakın küçük kızla ne güzel oyun oynuyordu. Bakın küçük kız onu seviyor. Umarım eski haline dönüşecek şimdi. Hayır, dönüşmedi arkadaş. Aa, dönüştü. Evet, eski haline dönüştü Huggy Wuggy. Bakın. Eski haline dönüştü arkadaşlar Huggy Wuggy. Kızın sayesinde, küçük kızın sayesinde. Eski anılarını hatırlattı ona ve Huggy Wuggy eski haline dönüştü. Artık Huggy Wuggy eski halinde. İnsanlar bakın çok mutlu. Aa, bak arkadaşlar bu bunun yüzünden oldu işte. Her şey bunun yüzünden oldu. Görüyor musunuz? Her şey onun yüzünden oldu. Bakın kızla erkek de artık çok mutlu. Huggy Wuggy ve küçük kız da artık çok mutlu. Ve uyuma vakti. Evet, şimdi yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Yeni animasyonumuz başladı. Bakalım. Aa, bakın Huggy Wuggy oyuncağı almışlar küçük kıza. Artık küçük kızın bir Huggy Wuggy oyuncağı var. Bakın Huggy Wuggy oyuncağı arkadaşlar. Bu da annesi. Aa, burada da kötü çocuklar var arkadaşlar. Hayır, ne yapacak arkadaşlar bu kötü çocuklar? Bak kötü çocuklar kızı sıkıştırdı. Olamaz. Huggy Wuggy'yi yere bıraktı. Olamaz, Huggy Wuggy'yi çaldılar. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi çaldılar ve yırttılar Huggy Wuggy'yi. Olamaz. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi yırttılar gördüğünüz gibi. Ortadan ikiye ayırdılar. Paramparça ettiler. Evet. The next day. Aa, annesi yeni bir oyuncak almış ona. Bakın. Böyle bir ayıcık almış. Ama kız Huggy Wuggy'yi özlüyor arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi istiyor. Bakalım Huggy Wuggy nerede arkadaşlar? Aa, burada bir ev var. Aa, bu kötü çocuklar burada arkadaşlar. Bakın. Huggy Wuggy'yi buraya kaçırmışlar. Yazık ya. Bakın Huggy Wuggy'ye neler yapıyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok yazık ya. Çok üzüldüm şu anda. Huggy Wuggy'ye işkence yapıyorlar. Hep bu kötü çocukların yüzünden. Ulan var ya, sizin işinizi bitireceğim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, bakın polisi şikayet etmişler arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi polis arayacak şimdi. Umarım polis Huggy Wuggy'yi bulur arkadaşlar. Aa, bakın burada terk edilmiş ev var.
O Huggy Wuggy canavara dönüşmüş. Olamaz. Huggy Wuggy artık canavara dönüşmüş. Üzgünüm. Arkadaşlar Huggy Wuggy canavara dönüşmüş. Olamaz. Bakın kötü çocuklar Huggy Wuggy'yi vurdu. Hayır, Huggy Wuggy'yi silahla vurdular. Huggy Wuggy sanırım. Aa, onu bağlamışlar bir de arkadaşlar. Bakın Huggy Wuggy'yi bağlamışlar. Canavara dönüştü arkadaşlar Huggy Wuggy. Gözlerine falan bakın. İnanılmaz bir şey oldu.
Huggy.
Huggy Wuggy eski haline geri gel. Hayır, örümceğe dönüştü artık. Bakın şimdi o kötü çocuklara zarar verecek arkadaşlar. Al bakalım lan. Huggy Wuggy hepsini ye. Kötü çocukların hepsini ye. Bakın kötü çocuklara gününü gösterdi arkadaşlar Huggy Wuggy. Ve artık kızı kurtarıyor. Evet, kızı kurtardı artık. Ve kızla tekrardan arkadaş oldu, gördünüz mü? Kızla tekrardan arkadaş oldular. Ve artık beraberler. Ve uyuma vakti, uyuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar ilk animasyonumuz başladı şu anda, gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur vs.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Bakalım kimle savaşacak arkadaşlar. Aa arkadaşlar bunlar Poppy Playtime karakterleri değil mi? Evet, bunlar Poppy Playtime karakterleri. Poppy Playtime. Poppy Playtime karakterleri.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur vs. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Poppy Playtime'daki Doey. Doey diye bir karakter var, onunla savaşıyor. Ve Tung Tung Sahur'u yendi sanırım arkadaşlar. Tung Tung Sahur ayağa kalk. Oo arkadaşlar Tung Tung Sahur özel. Of, sopasını fırlattı. Arkadaşlar bu Tung Tung Sahur'un sopası herhalde büyülü bir sopa, gördüğünüz gibi. Attığı gibi geri geliyor. Hadi bakalım Tung Tung Sahur, bitir şunun işini. Diyeceğim de arkadaşlar Tung Tung Sahur dayak yiyor hep ya. Ya Tung Tung Sahur döv artık şunu. Oo, sopasını uzattı ve bam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi felaket vurdu. İnanılmaz güçlü. Aha gördüğünüz gibi karşı taraftaki karakteri pert etti arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Oha bu ne böyle? Farklı bir karakter daha geldi. Aman Allah'ım, Tung Tung Sahur ne yapıyor? Aa, Tung Tung Sahur yedi arkadaşlar, Tung Tung Sahur'u yedi. İnanılmaz bir karakter. Tung Tung Sahur'u yedi bildiğiniz.
Tung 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 tung.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur'u yedi ya. Ama Tung Tung Sahur'da bakın kaslı oldu, gördünüz mü? Güçlendi arkadaşlar. Ya Tung Tung Sahur artık kaslı bir adam oldu. Artık kimse onu yenemez arkadaşlar. O kadar kaslı oldu ki. Baksanıza, Allah'ım bakalım sana. Al şöyle fırlat yere. Bir tane de vur bakalım. Aa nasıl bağırıyor arkadaşlar bir de. Vur lan şöyle bir tane. Heh. Arkadaşlar Tung Tung Sahur herkes dövdü. Aman Allah'ım bu ne böyle?
Aa, tralala tralala. Olamaz. Kadını yiyecek arkadaşlar tralala tralala. Ve yedi. Olamaz arkadaşlar. Tralala tralala işte geldi. Şimdi Tung Tung Sahur'la kavga edecek.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Al bakalım, al bakalım sonra köpek balığı. Sen bizi mi yeneceksin? Arkadaşlar tralala tralala çok güçlü. Şuna bakın. Tung Tung Sahur'un içinden geçti. Ama Tung Tung Sahur artık kaslandı ve şimdi ağzının üstüne bir tane indirecek arkadaşlar. Vur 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 vur. Ha? Şöyle işini bitir ya. Harikasın. İşte bu. Arkadaşlar tralala tralala'yı öldürdü. Kollarını bile koparttı. Al lan bakalım sana. İşte bu kadar. Aa, kaslandı arkadaşlar. Güçlendi şu anda. Daha çok inanılmaz güçlendi tralala tralala. Hayır. Tung Tung Sahur yeniliyor arkadaşlar. Vur bir tane kafasına Tung Tung Sahur. Arkadaşlar tralala tralala nasıl kaslandı baksanıza. Of of of. Bitti arkadaşlar. Tung Tung Sahur'un işi bitti arkadaşlar. Öldürdü neredeyse Tung Tung Sahur'u. İnanılmaz güçlendi şu anda. Tung Tung Sahur. Hop zıpladı arkadaşlar. Bir tane vuracak şimdi. Güm. Olamaz arkadaşlar. Kim kazandı acaba bu savaşı? Çok merak ediyorum. İkisi de kaybetmiş. Evet, ikisi de kaybetti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Tung Tung Sahur vs. Oo, Bır Bır Patapim. Evet, Bır Bır Patapim geldi arkadaşlar. O ağaç adam geldi. Bır Bır Patapim. Arkadaşlar bu adamı yenmek inanılmaz zor. Çünkü bu bir ağaç adam. Baksanıza ne kadar büyük. Hiç işlemiyor bile arkadaşlar. Of, dev gibi ayakları var. Bak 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 bak, gördünüz mü arkadaşlar, kollarından ağaç çıkıyor. Ya artık Tung Tung Sahur hareket edemez. Aa arkadaşlar kim geldi biliyor musunuz? Cappuccino geldi. Cappuccino'yu biliyor musunuz arkadaşlar? Cappuccino. Evet, Cappuccino geldi. Bır Bır Patapin'i dövebiliyor bu. Vay be, Bır Bır Patapin'i ilk defa kafa tutan bir karakter gördüm. Aa, Tung Tung Sahur kaslandı arkadaşlar. Al lan bakalım sana. Ya arkadaşlar, Tung Tung Sahur Cappuccino'yu kurtardı. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Burnunu kırdı. <laughs> Arkadaşlar Bır Bır Patapim'in burnunu kırdı. Dev, devasa bir burnu var çünkü. Oo, olamaz. Yardım ediyor. Of, oradan ikiye böldü. Arkadaşlar Cappuccino ağaç adamı ortadan ikiye böldü. Ve şimdi onu yakıyoruz. Ve yanıyor.
Tung Sahur versus All Italian Brain Rot.
Şimdi diğer animasyonlarımıza geçtik.
Bobrito Bandito versus Tung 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 sahur.
Bordito Bardito. Tung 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 sahur fight. Savaş başladı arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak.
Bu karakter mi yoksa Tung Tung Sahur mu? Bunlar da Tung Tung Sahur'un adamları. Bak bak tak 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 tarıyor böyle. Şimdi Tung Tung Sahur gelecek.
Sahur.
Sahur buraya geldi.
Tung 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 tung. Tung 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 tung.
Tung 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 sahur. Evet, savaş başladı arkadaşlar. Baksanıza araya kalkan koydular bakın. Arada bir duvar var. Hadi Tung Tung Sahur bitir şunun işini. Hadi dostum sen bundan çok daha güçlüsün. Ve evet. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'a işlemiyor. Bak vuracak şimdi bir tane.
Trallallero trallallà. Tung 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 sahur.
Tralala tralala vs Tung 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 sahur. Fight. Evet, savaş başladı. Arkadaşlar dövüyor onu bakın. Tralala tralala'yı dövüyor.
Brr brr patapim. Tung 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 sahur.
Bır bır patapin vs tung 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 sahur. Bır bır patapin. Oo, tuzak kurdu Tung Tung Sahur'a ve Tung Tung Sahur tuzağa düştü. Arkadaşlar bır bır patapin çok güçlü ama burnu çok komik değil mi ya? Devasa bir burnu var böyle upuzun arkadaşlar. Aa, Tung Tung Sahur tekrardan geldi. Oo, kaslandı Tung Tung Sahur. Şimdi dövecek arkadaşlar bır bır patapin'i.
Lirili larila. Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet, fight, savaş başladı arkadaşlar. Hadi bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar bu bir fil değil mi ya? Bu filin ismini unuttum ama Tung Tung Sahur'la şu anda savaşıyor. Arkadaşlar bence fili yenecek bu Tung Tung Sahur. Olamaz arkadaşlar, filin kocaman ayakları var. Aslında fil yenebilir bu arada. Tung Tung Sahur. Arkadaşlar kim yenecek şu an çok merak ediyorum ve uzaylılar fili kaçırdı gördüğünüz gibi.
Gusini gusini. Tung tung sahur.
İni Guzini vs Tung Tung Sahur. Uçan bir ördek arkadaşlar. Bakalım. Aa, arkadaşlar Tung Tung Sahur kaçıyor ondan. Tung Tung Sahur kaçıyor baksanıza. Oo, Tung Tung Sahur kendine. Oo, bombayla vurdu. Düşürdü onu. İşte bu. Düşürdük arkadaşlar onu. Bakın ördek tekrar geldi ya. Bır bır patapin. Bakın ördekten kaçtık Tung Tung Sahur ama kazanan Tung Tung Sahur oldu yine. Tung Tung Sahur.
Lirili larila. Elefante nel deserto con la sua conchiglia e un orologio che fa tic tac.
Aa, Lili La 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 Riro diye bir karakter geldi arkadaşlar. Lili Laliro.
Garam mararam raraman mararaman.
Arkadaşlar bu karakterlerin ismi ne böyle? Söyleyemiyorum ki. Bakın Tung Tung Sahur'u dövdüler arkadaşlar. Tung Tung Sahur'u dövüyorlar hatta. Vur lan bir tane Tung Tung Sahur. Ta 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 işte bu. İşlerini bitirdi.
Trulimero trulicina.
Arkadaşlar kediye bakın, balığa dönüşmüş bir kedi.
Tung tung sahur.
Fight. Tung Tung Sahur dayak yiyor şu anda.
Tung sahur.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi efsane, harika, yine muhteşem Tung Tung Sahur animasyonları izledik. Bir sonraki videomda yine efsane güzel Tung Tung Sahur animasyonları bulacağım, sizin için izleyeceğiz. Şu anda etrafında çıkmış olan yeni videoları sakın izlemeyi unutmayın. Buradaki yeni videoları tıklayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.